Mutfağımdan herkese merhaba. Refika'nın Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizler için iftar menüsü hazırlayacağım. İftar menüsü için erişte çorbası, İzmir köftesi, pirinç pilavı, cacık yapacağım. Bir de irmik helvası tarifim var. Yemeklerimi yapmaya öncelikle pirincimi ıslatmakla başlıyorum. Cam kasemin içerisine pirincimi alıyorum. Yarım tatlı kaşığı tuzumu ilave ettim ve üzerine ılık suyu döküyorum ve bir kenarda beklemeye bırakıyorum. Şimdi köftemi yoğuracağım. Yarım kilo kıymam var. 4-5 dal maydanozumu ince ince kıydım. Bir soğanımı rendeledim. Bir yumurta, bir su bardağı galeta unu, birer tatlı kaşığı karabiber, kekik, pul biber, tuz ve 2 diş rendelemiş olduğum sarımsağım var. Şimdi köftemi güzelce özleşene kadar yoğuracağım. Biraz yağ ilave ederek ıslatabiliriz kıymamızı daha rahat yoğurabilmek için. Şimdi iyi bir İzmir köftesi için kıymamızı güzelce iyice, iyi bir İzmir köftesi için köftemizi yoğunlaşana kadar güzel bir şekilde yoğurmamız gerekiyor. 5-6 dakika kadar köftemi yoğurdum. Şimdi şekil vermeye geçiyorum. Hafif elimi yağladım. Cevizden büyük parça aldım. Uzunlamasına şekil veriyorum. Evet, bu şekilde köftelerimizin tamamını bitiriyoruz. Olabildiğince köftelerimizi uzun yapıyoruz. 4 tane orta boy bu şekilde patatesim var. Ortadan ikiye kesiyorum. Uzunlamasına keseceğim. Evet, bu şekilde. Domateslerimi de uzunlamasına dilimliyorum. Biberimi de aynı şekilde. Tavamın içerisine bir su bardağı kızartmak için yağımı aldım. Şimdi patateslerimi pembeleşinceye kadar kızartacağım. Fazla kızartmayacağım çünkü fırında da pişecek. Üzerlerine çok az tuz serpiştiriyorum.
Patateslerinizin daha hafif olmasını istiyorsanız patatesleri yağlayıp bu işlemi fırında da yapabilirsiniz. Ama ben kızartmayı daha çok seviyorum lezzetli olduğu için. Aynı tavamın içerisinde köftelerimi kızartıyorum. Köfteleri de fazla kızartmadan çiğ kalmayacak şekilde kızartıyoruz. Şimdi kızarmış olan köftelerimizi ve patateslerimizi birer sıra arayla diziyoruz tepsimize. Sosu için 2 su bardağı suyumu tabağıma aldım. 1 yemek kaşığı salçamı ekledim. Çok az tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı da kekik ilave ettim. Ve güzelce karıştırıp yemeğimin üzerine döküp 180 derecede pişinceye kadar fırında kalacak. 180 derecede ısıtmış olduğum fırınıma pişmesi için veriyorum. Üzerine ıslatmış olduğum yağlı kağıdımı koydum. Biberler ve domatesler yanmasın diye. Fırından almaya 10 dakika kala tekrar kağıdımı üzerinden alacağım. Domates ve biberler kızarsın diye. Evet, şimdi çorbamın yapımına geçtim. 1 yemek kaşığı tereyağımı ilave ettim tencereme. Eridikten sonra 1 çay kaşığı nanemi ekleyeceğim. İkisini beraber nane kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Evet, nanem kavruldu. Şimdi üzerine 1 yemek kaşığı unumu ilave ediyorum. Un kokusu gidinceye kadar unumu da kavuruyorum. 1 yemek kaşığı domates salçamı ekledim. Hep birlikte çeviriyorum. 3 su bardağı suyumu ilave ediyorum. Gerekirse daha sonra tekrar ilave ederim. Ben çorbama 2 su bardağı daha su ilave ediyorum. Gözüme az geldi. 5 su bardağı toplamda su koydum. Şimdi kaynamaya bırakıyorum.
Çorba suyum kaynadı. Şimdi içerisine bir fincan eriştemi ekliyorum. Ve erişteler pişinceye kadar kaynatacağım. Çorbam pişerken ben de helvamın yapımına geçeceğim. Tenceremin içerisine 50 gram katı yağımı bıraktım. Yarım çay bardağı sıvı yağımı ekledim. Bir su bardağı irmiğimi de ilave ettim. İrmiklerimi kavuruyorum. İrmiğimi orta ateşte pembeleşinceye kadar kavuracağım. Çorbam pişti. Çorbamı kapatıyorum. Bir çay kaşığı da tuzunu ilave ettim. Ve helvamı kavurmaya devam ediyorum. İrmik helvası ölçüm her zaman için bir ölçü irmik, 1,5 ölçü şeker, 2 ölçüde su kullanıyorum ben. Bu senelerdir bu şekilde yaparım. Şimdi rengi döndü helvamın. Şerbetli suyunu vereceğim. Suyla karıştırmış olduğum şekerimi ilave ediyorum. Şimdi altını açıyorum. Helvamı kaynamaya bırakıyorum. Helvam suyunu çekmeye başladı. 1-2 dakika daha kaynadıktan sonra altını kapatacağım. Helvamın altını kapattım. Şimdi pilavımı yapacağım. Bir su bardağı et suyum var. 2 su bardağı da suyumu ilave ediyorum. Toplamda 3 su bardağı su ilave ettim. 1 su bardağı et suyumu, 2 su bardağı da suyumu ilave ettim. 1 tatlı kaşığı da tuzunu ilave ettim. Kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Bu aşamada pilavımın içine parlak dursun diye 1 yemek kaşığı kadar limon sıktım. Bir tur karıştırıyorum pilavımı ve altını kapatıyorum. Helvamı servis tabağıma alıyorum. Dinlendi. Yemeğimin üzerindeki pişirme kağıdını alıyorum ve bu şekilde biraz da biber ve domateslerin kızarması için tekrar bir 5 dakika daha fırına vereceğim. Evet, yemeğim fırından çıktı. Muhteşem görünüyor. Şimdi cacığımın yapımına geçeceğim. Yarım demet dereotumu ince ince kıyıyorum. Salatalıklarımı da ince ince kıyıyorum. 3 diş de sarımsak rendeliyorum. Yoğurdumu iyice karıştırıyorum.
Yarım çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Üzerine zeytinyağı gezdiriyorum. Evet arkadaşlar, yemeklerim iftara hazır. Sizlere bugün bir menü çıkarmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Yapar siz de memnun kalırsınız. Eğer tariflerimi beğendiyseniz kanalıma destek vermeyi, abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yemeğimi servis tabağıma alıyorum. Evet, yemeğim şahane oldu. Sizlere de tavsiye ediyorum. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir videomun daha sonuna geldim. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.